Ne olacak şimdi?
Nasıl olacak?
Nasıl patlar mısır peki bunlar?
Dönerek.
Dönerek patlar.
Dönerek.
Dönerek patlar.
Peki bu neyle çalışıyor bu makine şimdi?
Düğme. Düğme.
Neye bağlı?
Evet.
Fiş elektrikle değil mi?
Evet.
Elektrikle oluyor, ısınıyor değil mi?
Evet.
Ateşte değil yani. Neyle? Elektrikle.
Evet.
Şimdi ne olacak?
Zıplayacağım. Zıplayacağım.
Zıplayacak mı? Bakalım ne olacak? Tamam, otur otur. Sırayla geleceksiniz. Sırayla gel, Murat gelsin.
Bu benim.
Biraz incele. Merak ettiğin şeyler varsa sorabilirsin.
Merak ettiğim şey zıplamak.
Tamam, onu göreceğiz. İlk önce ne attık buna?
Yağ döktü.
Sonra mısırları değil mi? O yağ ısındı biraz.
Evet.
Tamam, şimdi geç, izle. Emin gelsin. Merak ettiğin bir şeyler varsa sorabilirsin şimdi.
Var.
Ne var mesela?
Bakın nasıl pişiyor ama.
Tamam, onu göreceğiz işte şimdi. Nasıl ısınıyor değil mi? Isındıkça ne oluyor?
Pişiyor.
Patlamaya başlıyor değil mi? Gel İbrahim. İncele bakalım.
Döndürüyor.
Soracağım bir şey var mı İbrahim? Merak ettiğim bir şey var mı? Tuba gelsin. Tuba, bu mısırlar nasıl patlıyor?
Pişme.
Fişle. <laughs> Aferin sana, geç. <laughs> Havva gelsin. Havva, incele bakalım nasıl. Biz nasıl yaptık bu mısırı şimdi?
Düğmeyle.
Düğmeyle. İlk önce ne attık içine?
İçine mısır koyduk.
Mısırdan önce ne attık?
Yağ koyduk.
Yağ koyduk. Sonra o ısındı mı? Sonra ne attık?
Kapağı koyduk.
Mısır attık. Sonra pişiyor değil mi?
Pişiyor.
Aferin sana. Şimdi ne olacak birazdan? Havva? Evet.
Havaya fırlıyor.
Selin gelsin. Evet Selin, nasıl yaptık anlat bize.
İlk önce ısıttık, sonra yağ koyduk.
Hı hı.
Sonra mısır koyduk.
Hı.
Sonra da
Pişiyor şimdi. Ne olacak sonra?
patlayacak.
Sen patla bakalım bir. Mısır gibi pat. <laughs> Aferin sana. Sıradaki gelsin bakalım. Elif.
Çekirge.
Ne?
Nasıl olacak bu mısır ya? Olacak mı sence? He? Ya olmazsa? Ya olmazsa?
Hayvanlar önce yağ katacağız, sonra mısır, sonra yağ.
Ya sen de mısır gibi patlıyorsun. Patla bakalım.
Ay.
Tamam, Serhat gelsin.
Bu ilkokulda da böyle olursa.
Baba.
Serhat, nasıl patlıyor bu mısır ya?
Mısır.
Ha.
Şimdi
Muhammed.
düğme açıyor patlıyor.
Ha?
Düğme açıyor patlıyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Evet. Şurası sıcak mı?
Orası da oraya yanına kadar.
Hı hı. Gerçi yanması da lazım arada.
Sıra.
Öğrensin. Başka türlü olmaz. Ha?
Sonra da fişi taktığında çalışıyor. Fişi takmadığında çalışmıyor.
Hı, aferin. Elektrik giderse ne olacak? Mısır yiyemeyeceğiz değil mi?
Ne zaman?
Nasıl patlıyor göster bakalım.
Yalan yalan.
Ama hemen patlamıyor ki bu mısır. Şimdi izleyeceğiz. Tamam geç. Ali Ensar.
Yalan.
Ne kadar kalmış bakalım. Ali Ensar biz nasıl yaptık bu mısırı? Murat otur yerine, Elif otur yerine.
Paylaştık.
Nasıl oldu? Anlat bize, ne yaptık?
Nasıl oldu biliyor.
Biliyorsun, anlat.
Bunlar gibi patlatıyor. Şimdi zıplayacağım.
Neler attık biz içine şimdi bunun?
Yok. Bunları.
Mısırdan önce ne attık?
Yok.
Yağ. Yağ attık değil mi? Sonra mısır. Sonra fişe taktık. Elektrik geldi, ısıttı değil mi? Nasıl patlayacak göster bize. Pat pat. Aferin sana. Hep beraber mısır gibi patlayın bakalım şurada. Belki mısır da sizin gibi patlamaya başlar.